Selamlar hepinize, ben Akron. Bugün sizlerle birlikte Naraka Bladepoint'in incelemesiyle karşınızda olacağım. Videoya başlamadan önce Naraka Bladepoint'in yapımcılarına teşekkür etmek istiyorum. Bu şansı tanıdıkları için, beni de beta'da oynattıkları için Gmail ile gelen bir kod sayesinde ben de Steam'den oynamış oldum. Teşekkür ediyorum onlara. En başta videoda burada başlayabiliriz. Şimdi Naraka Bladepoint'in amacı ne? Naraka Bladepoint ne? Naraka Bladepoint Battle Royale bir yakın dövüş oyunu. Yakın dövüş dediğimiz zaman da yine yakın dövüş silahlarıyla katanamız, uzun kılıcımız ve Great Sword dediğimiz şekilde ağır silahlı kılıcımız gözümüze çarpıyor. Şimdi bu detaylara inmeden önce yakın dövüş dedik ama sadece yakın dövüş silahları oyunda yok. Okumuz var, crossbow'umuz var ve otomatik atabileceğiniz bombalar tarzı yine farklı farklı şeylerimiz var. Silahlardan bahsettik. Yine kozmetiklerden de bahsedelim. Silahların kozmetikleri de güzel ve detaylı. Bunların da umut vaat ettiğini söyleyeyim. Karakterlere gelelim. Karakterlerimizin farklı farklı yetenekleri var. Yani Apex Legends'ta olduğu gibi karakterlerimizin yetenekleri var. Bu karakterlerimizin yeteneklerini yine kombolayarak düşmanlarımızı öldürebiliyoruz. Bu güzel bir detay olmuş. Karakterlerin en azından bir ruh sağlamak için oyunda oynadığımız Battle Royale oyunlarına. Çünkü Battle Royale oyunlarında karakterlerimiz genelde ruhsuz oluyordu. Onlara ruh sağlamak ve en azından onlarla yakınlık hissetmek bayağı hoş olur diye düşünüyorum ben. Bu oyunda güzel bir şekilde bunu yansıtmış diyebilirim. Başka bir detayına gelelim şimdi. Karakterlerimizin hepsinin farklı yetenekleri var dedik. Karakterlerimizin ayrı bir şekilde hepsinin farklı bir pasifi var. Nedir bu pasifler? Bir tanesi mesela oyunda mağaza var. Oyun içerisinde Battle Royale'de alabileceğiniz mağazadan ekstra bir şey sağlamanızı sağlıyor. Yani ekstra bir item almanızı, daha ucuza almanızı sağlıyor. Bir yeteneğimizin pasifi bu mesela. Diğer bir yeteneğimizin pasifi mesela o alandan kapandığı zaman ki biliyorsunuz Battle Royale'nin olmazsa olmazı bir alandır. O alan kapandıktan sonraki hasarınızı indirgiyor. Yani hasar az yiyorsunuz o Battle Royale'deki alandan. Bir çember diyebileceğimiz şekilde alandan az yiyorsunuz. Güzel bir şekilde pasiflerimiz var. Bunları da seviyemiz arttıkça yükseltebiliyoruz. Ya da en azından bir tanesine yönelebiliyoruz. Bunlar da güzel olmuş. Şimdi eleştireceğim kısımlara gelecek bu oyunun. Büyük ihtimalle beta olduğu için tabii bunların ço- çoğu düzelecektir. Bu videoyu ne zaman izliyor, izliyorsunuz bilmiyorum ama ben bu video, ben bu videoyu Mayıs'ın başında yapıyorum. E, beta biteli bir hafta falan oldu. Hatta bugün son günüm incelemek için. E, onu da yapmam gerekiyor, onu da söyleyeyim size. Eksik yanlarına gelecek olursak yakın dövüş temalı olmasına rağmen oyunda yakın dövüş silahları cidden çok az. Yani iki tane üç tane yakın dövüş, dövüş silahı var. Bir tanesi katana az önce dediğim şekilde. Bir tanesi uzun kılıç, bir tanesi de Great Sword, yani e, ağır kılıçlı silah diyebilirim. Final Fantasy'de olan bir silah vardı mesela. yedide onun ekrana koyarım mesela. Şu an karakterimizin tuttuğu bir kılıca benziyor. O kılıç da var mesela. üç tane çeşidimiz var yakın dövüş için. Ama yakın dövüş dedik siz, biz bu Battle Royale için. E, farklı bir silah yok mu? Şu an için yok. Yani benim gelmesini beklediğim birkaç tane silah var. Onları ilerleyen kısımda geleceğim. Uzun temalı yerlere gelelim. İşte dediğim gibi okumuz var, crossbow'umuz var, işte otomatik e, silahımız var, bomba ardamanımız var ve e, pistolümüz var. O pistolle charge'lanarak atabiliyorsunuz. Tabi bu yakın dövüş silahlarını kullanmak kolay olsa da uzak dövüş silahlarını düşmanlara karşı kullanmak cidden zor. Çünkü sağa sola kaçabiliyorlar düşmanlar çok rahat bir şekilde ve aim assist'inizi olmadan düşünürsek bayağı zor diyebilirim size bu e, uzak dövüş silahlarını söyledikten sonra. Ama tabi bayağı güzel vuruyorlar. Yani eğer tutturursanız cidden e, düşmanınızı üzebilirsiniz bu kısımda. Ne zaman oynarsınız, ne zaman çıkar bilmiyorum ama bu videoyu yaptığım zaman içerisinde uzak dövüş silahları cidden e, vurduğu zaman can yakan silahlar. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi oyundaki kozmetiklere ge- gelelim. Şöyle söyleyelim. Yine incelediğim kozmetiği ama baştan söyleme gereği var. Yine oyunda kutular var. Beta'ya özel mi bilmiyorum bu. Çünkü e, Beta'ya özel Battle Pass bile vardı. Bunun üç gün olacağı için de bitiremedim ben de doğal olarak. Battle Pass'te görevleri falan filan biliyorsunuz. Battle Pass'in mantığı da aynı. Oynayarak belli kozmetikleri açıyorsunuz. Pa- gerçek parayla satın alabileceğiniz şeyler. Bir inventory'miz var. O inventory kısmında geldiği ekipmanların gelen tüm şeyini görebiliyorsunuz. Yani kutularımızdan düşün, işte kılıçlarımızın hangisini açtığınızdan tutun, işte legendary item'lar, hepsini görebiliyorsunuz. Inventory kısmında bunu da inceledikten sonra oyunun içerisine geçebilirim aslında. Karakterlerden başlayalım şimdi. Bu beta'ya özel bize altı tane karakterle oynamamıza izin verdiler. Daha tam versiyonda üç dört tane daha karakter geleceği söyleniyor. Ben iki tane karakterle oynayabilme şansı buldum aslında. İkisini de çok beğendim. İkisini de e, hoşuma gitti. Şimdi o oynadığım karakterleri inceleyeceğim ama beta'da altı tane karakterinde olduğunu bilgisini size vereyim. Benim oynadığım ilk karakter mesela Viper Ning diye bir e, savaşçı bir hanımefendiydi. Kendisinin yeteneklerine gelecek olursak Q yeteneği, iki tane yeteneğimiz var bu arada. Q yeteneğimiz, yani o değiştirebiliyorsunuz. E, normal yeteneğimiz böyle, böyle şekilde çevireyim size. Etrafımıza stun atıyordu ve belli bir süre düşmanlarımız stun yapıyordu. Ulti yeteneğimiz ise Viper Ning'in kendisinin hikayesinde kör olduğu için e, ulti yeteneği de bir göz çıkartarak etrafı stun atıyordu. Belli bir süre sonra eğer bu e, göz tamamen charge'lanırsa e, güzel bir yetenekti. Çünkü e, yakın dövüş silahlarında kombolamak için düşmanları stun atmak cidden önemli. Benim oynadığım diğer karakteri gelecek olursak ben Matari ile oynamıştım. Diğer e, Assassin dediğim karakterin ismi de Matari. Kendisinin yeteneklerine gelecek olursak ise Q yeteneğimiz e, biz havaya zıplıyoruz ve doğal olarak bir tane dodge'lama yeteneği düşmanımızın e, yeteneklerini ya da herhangi bir e, durumda kaçma şeyimizi arttırmış oluyoruz. Q yeteneğimiz havaya doğru biraz zıplama yok olup diyebiliriz. Ulti yeteneğimiz ise görünmez olmak. Basit bir şekilde görünmez oluyoruz ama cidden o kadar O P değil. Yakın mesafede yine bir on metre yirmi metre arasında düşmanlara görülebiliyoruz. Uzak mesafe için bayağı O P bir, e, yetenek diyebilirim. Ben bu karakterlerle oynadım genelde. Bunlar da hoşuma gitti. Çünkü, e, yetenekleri cidden, e, assassin tarzı şeyleri ben seviyorum. Matari'yi bayağı oynamıştım mesela. Matari'de hatta birkaç tane winim de var. Viper'ın ise biraz zor. Çünkü, e, düşmanlar bazen ultinizden kaçabiliyor da iki tane ulti aynı anda açtığınız zaman ilk ultiyi açan daha fazla önde olduğu için biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şimdi karakterleri de inceledikten sonra hepsini incelemiyorum çünkü hepsini oynayamadım. Yalan yanlış bilgi vermek doğru olmaz. Ben oynadığım karakterlerin bilgisini vereyim size. Oyunun içerisine gelecek olursak en baştan başlayalım. Şimdi doğduktan sonra karakter seçiyorsunuz. Bir dakikanız var yine Battle Royale'de olduğu gibi farklı farklı karakterler seçebiliyorsunuz. Oyunda ilk serverlarda beta'da altmış kişi vardı ama bunun artacağını düşünüyorum ben, haritamız büyük. Bunu daha geçmeden önce altmış kişilik bir serverda oynuyorsunuz ve karakterlerinizi seçebiliyorsunuz. Herkes istediği karakteri alabiliyor. Öyle bir sınırlama yok. Atıyorum Viper Ning almak istiyorsunuz, alabiliyorsunuz. Matari almak istiyorsunuz, Matari'yi de alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir şey de var. Karakterlerimizi e, seçtikten sonra bu altmış saniye içerisinde belli bir yerlere T P olabiliyoruz. Harita önümüze çıkıyor. O haritadan sonra T P olmak istediğimiz yeri seçiyoruz ve oyun bizi otomatik olarak oyun başlayınca oraya atıyor. Şimdi belli yerlerde ekstra loot çıkıyor. Ne demek bu ekstra loot? Yani belli yerlerde altın bir çerçeveli alan içerisinde ekstra silah çıkıyor. Atıyorum e, silahların leveli olduğu için e, silahların levelinin yüksek olan level çıkabiliyor. Böyle bir güzelliği var. Tabi altın yer olduğu için de bayağı fazla insanın geldiğini söyleyebilirim bu noktada. Sıkıntı yaşayabileceğinizi düşündüğüm bir şeylerden bir tanesi de ping konusu. Şimdi benim şu an sağ üstte gördüğünüz üzere seksen pingde oynadığımı görebiliyorsunuz. İnternetimden de kaynaklanmıyor aslında bu. Çünkü internetim yetmiş beşe sekiz. Cidden e, Türkiye standartlarında iyi denmez ama e, Türkiye standartlarında cidden iyi bir internet. Beni e, bu konuda TürkNet bayağı ileriye geçiriyor. Şimdi e, seksen pingde oynuyorum. Bazı yerlere takılma, işte e, vurduğum zaman gelmeme, kaçtığım zaman yetenekleri tıklamama sıkıntısı olabiliyor. Tabi bu, bunları geçtikten sonra eğer pinginiz cidden sağ, stabil bir şekilde işte altmış elli civarında bir şeyse oyunu da güzel oynayabileceğinizi söyleyebilirim. Şu an ekranda gördüğünüz üzere ben bir düşmanı ağır silahla bayağı bir şekilde deştim. Şimdi ağır silah bayağı O P bu oyun için. Yani arka arkaya ekstra hasarlar vurabiliyor. Aynı şekilde de çok fazla stun atıyor. Onun için beta'nın O P silahlarından bir tanesi diyebilirim. Yani üç tane yakın silah var da en O P'si bu idi. Her tarafı yine tırmanabiliyorsunuz şu an ekranda gördüğünüz üzere bir Assassin's Creed e, Origins'te Odyssey mantığı yine. Her tarafa tırmanabiliyorsunuz bu oyunda. Tırmanmak açısından böyle bir şeyiniz yok. Şu an ekranda gördüğünüz üzere ben bir görev tamamlıyorum. Görevde de mesela dua etme görevim vardı. İki tane dua edersem bana iki bin beş yüz para verecek. Bu parayla ne yapıyorum? Ekstra item alabiliyorum. Ya da işte, e, can alabiliyorum, token alabiliyorum, e, silah alabiliyorum, kalkan alabiliyorum. Yine bildiğiniz normal Battle Royale, e, temalı şeyler. Güzel bir detayımız ise oyunlarda rün var. Şimdi oyunda rün olduktan sonra rünlerin ne işe yaradığını görüyoruz. Şu an haritada hatta bir yeri işaretledim. O işaretlediğim yerde de ekstra, e, bedavaya alabileceğim loot çıkacak. Onlar için de bayağı insanlar çatışıyor. Hatta şu an önümde de bayağı savaşıyorum ben de. E, zor kaçıyorum, hatta hayatımı zor <laughs> kurtarıyorum oradan. Ondan sonra güzel oluyor. Ultimi falan açıyorum. Bunlara gelecek olursak ekstra loot alabileceğiniz yerler var dedik. Bunlar neresi? Oyunda belli bir yerde altın silahlı ve altın ekipmanlı şeyler alabiliyorsunuz. O ekipmanları almak da bedava. Yani tabii düşmanlarınız da oraya geldiği için savaş kazanırsanız almak bedava. Onun için söylüyorum size. O bedava kısımda da, e, yanlış anlaşılmasın. Bu ekranda gördüğünüz üzere ben bir yeteneğimi attım. Düşmanın üzerine zıpladım ve havadayken combo yaptım. Silahların mor, altın, e, mavi ve, e, basic şekilde gri gelmesinin sebebi ise canlarının daha fazla az olması. Ekstra bir işte altın silah otuz daha fazla vuruyor, işte, e, mavi silah daha az vuruyor diye bir şey yok. Oyunda can var, silahlarımızın canı. Silahlarımızın canı atıyorum altmıştan sıfıra indiği zaman silahlarımızı kullanamıyoruz. Onu düzeltmek için de yine, e, yok etmek için de direkt daha doğrusu silahlarımızın canını arttırmak için de oyunda yine kendi canımızı arttırdığımız gibi aletler mevcut. Bunları da alıp silahımızın canını ekstra arttırabiliyoruz. Yani ekstra demeyeyim de altmış olsun. altmışa sabitleyebiliyoruz bunları birkaç defa kullanarak. Güzel bir detay. O da silahlarımızı tamamen çöpe atmak yerine ya da en azından bulduğumuz silahla ömür boyu kullanmak yerine oyunun ömrü boyunca bunları, e, en azından yapabiliyoruz. Böyle güzel bir şekilde olabiliyor. Aslında inceleyebileceğim pek fazla bir şey kalmadı bundan sonra. Yeteneklerini söyledim, karakterlerin işte alanı söyledim. Oyunu anlatmaya çalıştım size. Battle Royale oyunu. Dümdüz bir şekilde Battle Royale oyunu ama onu diğerlerinden ayıran diğer bir özelliği ise yakın dövüş ağırlıklı olması diyebilirim size. Yine, e, sorularınız varsa aşağı kısımda yazmayı unutmayın. Atladığım detay var mı diye bakıyorum. E, sanırım atladığım detay yok. Şu an eksiklere geleceğim. Şimdi, e, eksikleri incele-, inceleyeceğiz dedik. Bunların olmasını istiyorum. En azından, e, oyun tam olarak çıktığında olacağını düşünüyorum ben.
Şimdi oyunda yakın dövüş silahı dedik. üç tane yakın dövüş silahımız var. Bunların artması gerekiyor. Yakın dövüşümüzün cidden e, biraz kısıtlı kalıyor diyebilirim yakın dövüş silahları için. üç tane yakın dövüş silahımız var. Katanamız var, uzun kılıcımız var, bir de ağır kılıcımız var. Bunların e, genişlemesi lazım. En azından böyle e, ağır dövüş silahlarından çok, işte hızlı dövüşlerden çok güzel bir şekilde e, kombolanan karakterlere güzel bir şekilde uyan bir silah gelebilir. Ya da hançerler gelebilir. İşte e, yine Origins'te vardı, bir tane silahımız vardı böyle harpa gibi bir silah gelebilir. Mızrak gelebilir mesela. Bunlar öneri gelebilir yakın dövüş silahı için. Çünkü üç tane silah cidden böyle çıkarsa tam e, olmayacağını düşünüyorum. Güzel olmayacağını düşünüyorum. Ben en azından eksik yönlerinde pek fazla yok. Ping biraz eksik bir yön. Şu an tabi Avrupa serverında olduğumuz için Türkiye serverları yok. Ben yetmiş seksen ping alıyorum oyunda. Aslında altmış falan almam lazım da. Biraz daha uzakmış demek ki Avrupa serverları. Ee, pinginiz de stabil olması lazım bu oyun oynarken. Çünkü yakın dövüş olduğu için e, şeyler, savaşlarımızın asıl mantığı şeyler demekten çok yakın dövüş olduğu için herhangi bir hatada ya da herhangi bir şekilde bir şekilde pinginizin arttığı bir yerde cidden orada hayatta kalmanız zor. Ping dedik, silahların ekstra gelmesi lazım dedik. Bir detay daha var. O da oyunda